Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bizler biraz üzüldük. Arkadaşlar dün bizim buraların her yerini hemen hemen birçok mahallesini arkadaşlar sel bastı. Bahçem, çiçeklerim bu şekilde sel altında kaldı arkadaşlar. Bakın çiçeklerim ne hale gelmiş. Şu şekilde oldu. Yerler hep bu şekilde arkadaşlar. Dün burası olduğu gibi su doluydu. Köprüden su taştı arkadaşlar. Köprü suyu taşıyamadı. Su yola verdi. Yoldan da bütün evin önlerine doldu bu şekilde. Yerleri bu şekilde arkadaşlar, biberler dikmiştim. Biberlerim bu şekilde kaldı. Lavantamı görüyorsunuz. Oralara giremiyorum arkadaşlar. Her yer gömük gibi. Çamur. Bakın. Bu şekilde her şeyi mahvetti. Nerede ne bulmuşsa getirmiş evin önüne. Bu şekilde olmuş çiçeklerimin birçoğu. Tepesine kadar su doldu arkadaşlar bunların. Bir yanına saksılarını devirmiş. İçinden çıkarmış, almış, götürmüş. Bir yerlere sürüklemiş. Bakın. Bu şekilde. Çiçeklerim bahçede çünkü benim. Bu denli iki taraftan da su gelince arkadaşlar evin önüne doldu. Rabbim beterinden korusun.
Buna şükrediyoruz. Birçoğunun evine girmiş arkadaşlar. Evine su basmış. Arabaları zarar gördü. Biz buna şükrediyoruz. Halimize hamdolsun elhamdülillah. Biz en azından şanslıyız diyoruz arkadaşlar. Bu kadarıyla kurtulduğumuza şükrediyoruz. Bakın arkadaşlar. Gezemiyorum çamurdan. Burası kanal. Ama kanaldan gelmedi su arkadaşlar. Yukarıdaki köprü taştı. Köprü suyu taşıyamadı. Dar geldi zaten. O köprü genişlesin diyoruz. Her defasında belediyeye bildiriyoruz ama hiç ilgilenen yok. Kaç olmuş burası sel basalı. Daha önceden de sel basmış. Ben evime geçeli ilk defa gördüm bu denli sel bastığını. Yoksa kanal geniş arkadaşlar. Evimin önünden çıkmaz, geçmez bahçeye çok aşırı olmadığı sürece. Ama köprüden geldi. Bakın her yeri bu şekilde birikintiler yığmış güllerimin diplerine. Bakın arkadaşlar, şu zambağın sadece ucundaki çiçekler gözüküyordu dün. Burada aslında giderler var. Biz kanala gitsin diye, ola ki sel felaketi olduğunda, sel olduğu zaman kanala gitsin diye giderler bıraktık. Bütün komşuların giderleri var ama fayda etmedi arkadaşlar. Çok geldi su çünkü. Bunun gibi en az 3 tane herkesin bahçesinde kanala gitsin diye giderler var. Sel baskınına karşı. Ama maalesef fayda etmedi arkadaşlar. Çünkü yani duvarların üzerinden taştı sular. Yani şu şekilde biberlerim sadece kafaları gözüküyor. Hepsi bu şekilde, ne var ne yok yığmış arkadaşlar buralara. Çok berbat oldu bahçem. Çok kötü. Ama halimize elhamdülillah diyoruz. Yapacağımız bir şey yok. Can kaybı olmasın. Daha büyük felaketler olmasın. Rabbim daha beterinden korusun. Ümmeti Müslümanı, içi de bizleri.
Hepsi emek. Hepsi göz nuru. Hepsini bir bir emek vererek yapıyoruz ama ne yapalım arkadaşlar, ben hiç diğer evlerine su basanları, su altında kalanları, bütün eşyaları mahvolanları gördükçe dedim bunlar olur biter, tekrardan dikerim, diplerini açarım, saksılarımın çiçeklerini tekrardan dikerim. Kurtarmaya çalışırım arkadaşlar bir şekilde. Yapacağımız bir şey yok, olmasaydı ama oldu. Bu şekilde yığıntılar getirmiş. Birikmiş üzerinde arkadaşlar. Bakın. Gömük yapmış bildiğiniz çiçeklerimi. Vardır bunda da bir hayır arkadaşlar. Rabbimden geldi. Elimizden gelen yok. Rabbimden gelene boynumuz kıldan ince. Onda da vardır bir hayır diyorum. Halime hamdolsun diyorum. Halimize hamdolsun. Rabbim daha beterini gösterip yaşatmasın. Bugün yine yağış var. Rabbim afatından, depreminden korusun. Rabbim bir daha bir daha daha kötü felaketler yaşatmasın bizlere. Bugünlük bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi bakın şurası bu şekilde olmuş. Yani yürüyemiyorum arkadaşlar, o derece çamur birikmiş buralara. Çok kötü olmuş. Bahçemin girişine, aralara bütün çöpleri getirmiş, yığmış. Şimdi biraz buraları toparlamaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.